Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşlerim, bizler bir önceki Avamili Birgivi dersimizde harflerle irabın nakıs irab kısmında kalmıştık. Bizler bir önceki dersimizde tam irab konusunu işlemiştik. Tam irab altı tane isimde oluyordu ki bunlar e, şurada bahsettiği üzere ebuhu ve ahuhu ve fuhu ve hamuha ve hanuhu ve zumali. Bu isimler e, tam irapla, yani e, harf ile tam irapla iraplanıyorlardı ki bunların raffesi vav harfiyle, nasbesi elif harfiyle, cerresi de ya harfiyle oluyordu. Ve kardeşler bunların böyle bu şekilde tam iraplanması için iki şart, e, e, estağfurullah iki de daha fazla şart zikretmiştik ki bunlardan bir tanesi bunlar bir şeye idafe olmak zorundaydılar. Yani ya bir zamire ya bir isme ve yay mütekellime idafe olmayacaklardı. Bir de müfret sığasında olacaklardı. Yani tesniye veya ceme olmayacaklar. Bir de mükebber olacaklar. Yani musagar olmayacaklardı. Ve altı tane isim vardı ki bu isim tam bir şekilde iraplanıyordu. Bugünkü dersimizde de ve imme nakisul i'rab, yani nakıs bir şekilde iraplanan harflerle harflerle nakıs bir şekilde iraplanan e, isimleri öğreneceğiz inşallah. Ve huve ala kısmeyni, bu da iki kısım üzeredir. Kısmun, bir kısım ki ref'uhu bil vavi, raffesi vav harfiyle. Tıpkı tam i'rapta olduğu gibi raffesi vav ile ve nasbuhu ve cerruhu bil yay, nasbesi ve cerresi de ya ile oluyor. Dikkat edin. Raffesi vav ile, nasbesi ve cerresi de ya ile olan isimler. Şimdi kardeşler bu isimler yani fail konumundayken vav harfiyle iraplanıyorlar. Örneğin mef'ul konumundayken veya başına bir harfi cer dahil olmuşken de ya harfiyle iraplanıyorlar. Ve zâlike, işte bu cem-i müzekkeri salim, cem-i müzekkeri salim de bu şekildedir. Kardeşler cem-i müzekkeri salimi sizler emsileden belli bilmiş olmanız gerekiyor. Örneğin Nasirun, Nasirani, Nasirune. Dikkat edin, Nasirune. O en son söylediğimiz Nasirune kalıbı cem-i müzekkeri salimdir. Örneğin Zeydun, Zeyd, Zeydani, iki Zeyd. Hani tesniye kalıbında Zeydune, Zeydler. İşte bizim bu yaptığımız bu cem kalıbı cem-i müzekkeri salimdir. Dikkat edin, mükesser değil. Cem-i mükesser, e, cem-i müzekkeri salim. Bir diğeri ve ulu. Bir de şu ulu ismi yine bu şekilde iraplanıyor. Burada bahsettiği üzere yani raffesi vav, nasbesi ve cerresi ya ile. Bir diğeri işrune ve ahavatuha. İşrune yani yirmi ve ahavatuha ve kardeşler. Yani işrune, selasune, otuz, erbaune, kırk, hamsune, elli ve böyle ta ki doksana kadar e, işrune'nin kardeşleri diye biz söylüyoruz. İşte buradaki işrune de aynen burada bahsettiği gibi iraplanıyor. Şimdi kardeşler burada örneklerde daha iyi anlayacaksınız. Örneğin şu işrune üzerinden anlatayım.
Ee, mesela bu işrune e, fail konumundayken, yani ref olması gerekirken, daha doğrusu ref olması gerekirken vav harfiyle ref oluyor görüldüğü gibi. Ve nasb veya cer olması gerekirken de ya harfiyle şuradaki vav ya harfine e, ibdal oluyor. Yani ya harfine dönüşüyor ve bu şekilde iraplanıyor. Nehvu örnek. Caena bize geldi el murselune aleyhisselam. Bize Resullar geldi. Allah e, Allah'ın selamı onların üzerine olsun. Kardeşler mursel Resul peygamber manasında, hani gönder gönderilen. E, murselune ise dikkat edin vav ve nun ile cem yaptı. Murselune ise ceme müzekker salim kalıbıdır. Murselune Resuller. İşte caena bize geldi. Kim geldi? Murselune Resuller geldi. Buradaki murselune kelimesi fail konumundadır. E fail de e, yani bir fiil failini ref ettiğine göre e, ve bu isim de cem-i müzekker salim olduğuna göre raffesi vav harfiyle oluyor ki görüldüğü gibi vav harfiyle olmuş. Ve saddakna ve biz tasdik ettik. Kim tasdik etti? Biz. Demek ki buradaki na faildir. Saddak. E, saddaka tasdik etti. Kim? Na. Biz. Yani saddakna biz e, tasdik ettik. Kimi tasdik ettik? Murselin aleyhisselam. Biz Resulleri tasdik ettik. Şimdi buradaki murseline dikkat edin. Mensup konumundadır. Yani buradaki saddaka fiilin etkisiyle nasb olmuştur. Yani nasb alameti ise ya harfiyledir. Burada bahsettiğimiz gibi. Ve amenne ve biz iman ettik bir murseline aleyhisselam. Yine görüldüğü gibi burada mursel, mursel kelimesi murselline şeklinde olmuştur. Zira harfine harf başına daha doğrusu harfi cer e, tabi olmuş. Başına dahil olduğu için bunun da cer alameti yine ya harfiyle olmuştur. Şimdi kardeşler dikkat edin, hem nasb hem de cer alameti ya ile, ki zaten bu şekilde olduğu için biz bu tür isimleri nakıs i'rab başlığı altında inceliyoruz. Bir diğer, yani bu nakıs i'rabın ve hu ala kısmeni iki kısma ayrıldığını söyledi. Birinci kısmı zikretti. Raffesi vav, nasbesi ve cerresi de ya ile olan isimler. Bu da cem müzekkeri salim ve ulu ve işrune kelimeleriydi. Bir diğeri. Ha bu arada kardeşler mesela işrune kelimesi nasb ve cer konumundayken işrine şeklinde oluyor. İşrine. Ve ulu kelimesinin manası da sahip manasındadır. Sahip demektir. Hani Kur'an-ı Kerim'de de pek çok geçer. Ulul elbab yani akıl sahipleri. Yine bu da aynı bu şekilde iraplanıyor. Yani vav harfi, buradaki vav harfi nasb konumundayken veya cer konumundayken ya harfine dönüşüyor.
İkinci kısım. Diyor ki kısmın bir kısım ki ref'uhu bil elifi. Rafesi elif ile, dikkat edin. Rafesi elif ile ve nasbuhu ve cerru bil yay. Nasbesi ve cerresi de yine ya ile olan isimler. Peki bu hangi isimler? Ve zelike bu tesniyetu. Tesniyelerde bu şekildedir. Kardeşler tesniyelere hatırlayın ikil kalıplar. Mesela Nasirun nasirani. Nasirani. Zeydun zeydani. İki zeyd. Kalemun bir kalem. Kalemani iki kalem. İşte bu tür kalıplara biz tesniye diyoruz. İkil ki bunu ta emsileden belli biliyoruz. Ve zelike bu tesniyetü tesniyelerdedir. Yani bu şekilde iraplama. Demek ki tesniyelerin raffesi elif ile, nasbı ve cerresi yine ya ile oluyor. Bir diğeri ve isnani. İsnani kelimesi de yine şu kelime de yine aynı şekilde iraplanıyor. Bir de ve kila. Kila kelimesi de aynı şekilde iraplanıyor. Kardeşler kila ikisi manasındadır. Tekit için gelir. Bunu inşallah aşağıda daha iyi öğreneceğiz. Tekit için gelen bir kelimedir. O ikisi manasındadır. Fakat ve kila mudafen ile mudmerin bir zamire idafe edilmiş kila. Bu kila tek başına kullanıldığında böyle bu şekilde harfle iraplamaz. Bir zamire idafe edilmesi gereklidir. Nehvi örnek. Caena bize geldi el isnani. İkisi kilahuma, yani o ikisi bize geldi. Ey yani kitap ve sünnet. Kitap ve sünnet bize geldi. Şimdi kardeşler caena bize geldi. Ne bize geldi? İsnani. O ikisi bize geldi. Dikkat edin raffe konumunda. Zira caena bize geldi. Ne bize geldi? Faili hangisi? İsnan kelimesi. E failin hakkı ref olmasıdır. Yani bu cae fiili isnan kelimesini ref etmesi gerekiyor. E bu kelime, isnan kelimesi burada zikrettiğimiz bu kalıpta olduğu için rafesi elif ile olacak. Bakın bu nun harfinden bir önceki elif. Bu bunun ref alametidir. Kilahuma o ikisi. Dikkat edin buradaki kila kelimesi de yine burada rafesi elif ile olmuştur. Şuradaki şu elif e, kilahuma'nın ref alametidir. Şimdi kardeşler e, tekit konusunu mamulden hatırlamanız gerekli. Tekit neyi tekit ediyorsa onun irabına tabiydi. Biz tekit konusunu işlemiştik. Manayı pekiştiren isimlerdi ki mesela burada e, caena bize geldi isnani. O e, ikisi bize geldi. Yani kilahuma o ikisi. Yani burada tekrardan bir zikretmesi manayı kuvvetlendirme amaçlıdır. E şimdi kilahuma buradaki kila kelimesi dikkat edin bir zamire de idafe edilmiş. Burada söyledik ya mudafen ile mudmerin bir zamire idafe edilecek. Huma yani o ikisi manasına gelen zamire idafe edilmiş.
İşte buradaki kila kelimesi e, tekit ettiği şeyin irabına tabi olduğu için buradaki isnani kelimesi fail olması hasebiyle ref olduğu için buradaki kila kelimesi de aynen ref olmuştur. E bunlar yani isnan ve kila kelimesi, isnan ve kila kelimesi rafe konumunda oldukları için, yani merfu oldukları için ve bunların rafesi de elif ile olduğu için bu şekilde iraplanmışlar. Caena bize geldi, el isnani o ikisi, kilahuma yani o ikisi, e, caena bize geldi, isnani ikisi, kilahuma o ikisi. Ey yani burada ey'i tefsiriye ile açıklıyor. Yani burada isnani derken neyi kastetti? El kitabı ve sünnet, yani kitap ve sünnet, Kur'an-ı Kerim ve Peygamber Efendimizin hadisleri. Mesela kardeşler bir örnek de biz verelim. Mesela tesniye kalıbına örnek verelim. E, Caena Zeydani. Dikkat edin. Caena bize geldi, Zeydani. İki Zeyd bize geldi. Orada Zeydani şeklinde söylediğimde o D'den sonra gelen o e, elif Zeydani kelimesinin ref alametidir. Bir diğeri. Vettebe'ne ve biz tabi olduk. Kim tabi oldu? Biz. Buradaki biz kelimesi bu sondaki na faildir. Çünkü itteba'ne biz tabi olduk. İsneyni ikisine, kilahuma o ikisine. Yani biz o ikisine tabi olduk. Şimdi buradaki isneyni kelimesi mef'ul konumundadır. Mef'ulü bi'dir. Zira biz neye tabi olmuşuz? O ikisine tabi olmuşuz. Fail biz, mef'ul o ikisi. İşte buradaki isneyni kelimesi dikkat edin. İsnani'den isneyniye dönüşmüştür. İsneyni. Kila, kileyhima o ikisi. Kileyhima o ikisi manasında. Yine bu da aynı şekilde bu kilahuma değil, kileyhima. Yani bu e, buradaki elif harfi ya harfine dönüşmüştür. Ve amilna ve biz amel ettik bil isneyni o ikisiyle, kileyhim, kileyhima yani o ikisi. Ve amilna biz iman ettik bil isneyni ikisiyle, kileyhima o ikisiyle. Yani bu da tekit için gelmiştir. Buradaki kila lafzı tekit için gelmiştir. Bunu kesinlikle unutmayın. Tekit tekit ettiği şeye tabidir. Yani mesela buradaki isneyn kelimesi ba harfi ceriyle cer olmuş ama buradaki kileyhima kelimesi bu isneyni tekit etmiş. E, tekit ettiği için onun irabına tabidir. Yani bu da bu, e, mesela isneyn kelimesi e, mecrur konumunda yani cer, cer konumunda cer alameti yine ya harfiyle olmuştur. Dikkat edin kardeşler, tesniyelerde isnan kelimesi bir de kilahuma kelimesinde raffesi elif ile burada görüldüğü gibi kilahuma, isnani veya zeydani gibi.
Ve e, nasb ve cer alameti de ya harfiyle oluyor. Şimdi kardeşler e, mesela şunlara da bir örnek verecek olursak. Örneğin Ra'eytu Zeydeyni. İki Zeyd'i gördüm. Ra'eytu ben gördüm. Bakın buradaki ra'e görme işini tu ben yapıyorum. Mef'ul kim? Zeydeyn. Zeydeyn de burada mef'uldür. E bu e, ra'eytu ben gördüm. Zeydeyni. Zeyd'i gördüm. Yani Zeydani orada dikkat edin Zeydeyni'ye dönüşüyor. Yani o elif harfi ya harfi oluyor. Zira mensup konumundadır. Çünkü mef'ulün hakkı nasb'tır. Veya e, merertu bi Zeydeyni. Ben iki Zeyd'e uğradım. Merertu ben uğradım. Bi Zeydeyni o iki Zeyd'e uğradım. Dikkat edin Zeydani kelimesinin başına bir ba harfi ceri dahil olmuş ve onun cer alametini ya harfiyle yapmıştır. Zeydeyni. Şimdi kardeşler şurada karıştırmanızı istemediğim bir şey var. Ee, Murselune kelimesini inceleyecek olursak. Dikkat edin, murselune bir cem-i müzekker salimdir. Murselune ve bunun nasb ve cer alameti murselline şeklindedir. Murseline şeklindedir, yani ya harfiyle oluyor. Örneğin Zeydani tesniyesi. Zeydani tesniyesinin nasb ve cer alameti de Zeydeyni'dir. Yani yine ya harfiyle oluyor. Fakat cem-i müzekker salim ile bu tesniyenin nasb ve cer alameti arasındaki fark, dikkat edin o ya harfini cezimli okuyoruz. Zeydeyni veya burada isneyni, kileyhima. Fakat biz burada cem-i müzekker salimin ref, e, estağfurullah nasb ve cer alametini böyle e, bir önceki ya'dan bir önceki harfin kesrasıyla okuyoruz. Murselline, murselline şeklinde. Ve kardeşler böylelikle bizler e, burada şeyi bitirmiş olduk. Harekelerle irab kısmını. Harekelerle irab söylediğimiz gibi iki kısma ayrılıyordu. Harekeyle irab birincisi tamul irab ki altı tane isimdeydi. Bunların raffesi vav ile, nasbesi elif ile, cerresi de ya ile oluyordu. Bir diğeri de nakisul iraptı. Yani harflerle nakıs olan irab. Bu nakıs olan irab da kendi içerisinde ikiye ayrılıyordu. Birinci kısım cem-i müzekkeri salim ulu ve işrune'de oluyordu. Bunların raffesi vav ile, nasbesi ve cerresi de ya ile oluyordu. Diğer bir kısım da tesniye, ithnani, kila gibi bu isimlerde oluyordu. Ve bu isimlerin de raffesi elif ile, nasbesi ve cerresi de ya ile oluyordu. Böylelikle harekelerle irab kısmını da bitirmiş olduk. Kardeşler Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın inşallah.